Aşağıdakilerden hangisi fizik fizikte güç birimi olarak kullanılamaz? Tekrar bakıyoruz burada. Gücün gücün formülüne. Güç eşittir. Neydi? İş bölü zaman. Burada işin birimi joule, zamanın birimi saniye. Joule bölü saniye kullanılıyor. Daha sonra joule bölü saniyeye zaten watt ismini veriyoruz. Çocuklar. Watt da kullanılıyor. Burada şu formülü açacak olursak iş dediğimiz şey kuvvet çarpı yer değiştirmedir. Bölü zaman olursa güç olmuş oluyor. Çocuklar, kuvvetimizin değeri Newton, yani birimi. Yer değiştirmenin birimi metre. Zamanın birimi saniye. Yani Newton metre bölü saniye. Bu da ne yapılıyor? Bu da güç birimi olarak kullanılıyor. Daha sonra kuvvetin birimi şurada. Kuvvetin birimi kilogram metre bölü saniye karedir çocuklar. Aynı zamanda. Burada başka ne var? Burada metre bölü saniye var. Yazdığımız zaman yazdığımız zaman kilogram metre kare bölü saniye küp olmuş oluyor. Bu da güç birimi olarak kullanılıyor. Burada A şıkkında Newton saniye, yani bunların değerlerini yazacak olursak A şıkkını yazacak olursam şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Böyle bir şey ortaya çıkıyor. Bu yani güçle ilgisi yok bunun. Dolayısıyla doğru cevabımız A'dır diyoruz.